Merhaba. Gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Fransa, Avrupa'nın en hızlı süper bilgisayarını savunma yapay zekası için hazırlıyor. Fransa, Avrupa'nın en güçlü süper bilgisayarını inşa etme planlarını açıkladı. Bu bilgisayar, savunma yapay zekası uygulamaları için özel olarak tasarlanmış olacak. Bu hamle, Fransa'yı askeri amaçlı yapay zeka alanında lider bir konuma getirmeyi amaçlıyor ve süper bilgisayarın 2025 yılında faaliyete geçmesi bekleniyor. Silahlı Kuvvetler Bakanlığı, diğer devlet departmanları ve Fransız savunma firmalarına süper bilgisayarın işlem gücünü sağlayarak onların güvenli bir ortamda yapay zeka çözümlerini çalıştırmalarını mümkün kılacak. Bu gelişme, Fransa'nın yapay zekaya büyük yatırım yapma stratejisinin bir parçası. 2024-2030 savunma bütçesinden yapay zeka girişimleri için 2 milyar avro tahsis edildi. Fransız hükümeti, yapay zekanın ülkeler arasındaki önemli farkı oluşturacağını düşünüyor ve bu teknolojide ön saflarda kalmaya kararlı. Süper bilgisayar, hedef tespiti ve pilot eğitimi gibi Fransız ordusu tarafından zaten kullanılan çeşitli yapay zeka uygulamaları için de kullanılacak. Fransa, askeri uygulamalarda yapay zekanın önemini fark eden tek ülke değil. ABD Savunma Bakanlığı da yapay zekaya yaptığı harcamaları önemli ölçüde artırdı ve harcamalarını son bir yılda neredeyse 3 katına çıkardı. Bu süper bilgisayarın geliştirilmesi, modern savaşta yapay zekanın artan önemini ve Fransa'nın Avrupa'da önde gelen bir askeri güç olma konumunu sürdürme kararlılığını vurguluyor. Sıradaki konumuz Color Health, OpenAI ile Kanser Tarama Copilot uygulaması için ortaklık kurdu. Konunun detaylarına bakarsak, Color Health, kanser hastalarının deneyimlerini geliştirmeye odaklanan bir sağlık girişimi olarak, doktorların yüksek riskli hastalar için en uygun testleri hızlı bir şekilde belirlemelerine yardımcı olmak amacıyla bir Copilot uygulaması başlatmak için OpenAI ile ortaklık kurdu. Uygulama, OpenAI'nin en son yapay zeka modeli GPT-4o'yu kullanarak bireysel hasta verilerini ve risk faktörlerini sürekli gelişen sağlık yönergeleriyle karşılaştırıyor. Bu işbirliği, doktorların doğru testleri doğru zamanda isteyebilmesini sağlayarak kişiselleştirilmiş kanser tarama planları geliştirmeyi hedefliyor. Bu da muhtemelen kanserin daha erken tespiti ve daha iyi hasta sonuçlarına yol açacak. Uygulama, denemelerde şimdiden umut verici sonuçlar göstermiş durumda. Doktorlar, genellikle saatler veya hatta haftalar sürebilen hasta kayıtlarını sadece 5 dakikada analiz edebiliyor. Bu artan verimlilik, klinisyenlerin idari yükünü azaltarak hastalar için değerli zaman kazandırmayı bekliyor.
Bu ortaklık Amerika Birleşik Devletleri'nde kanserin ikinci önde gelen ölüm nedeni ve sağlık maliyetlerinin büyük bir sürükleyicisi olduğu düşünüldüğünde özellikle anlamlı. Color Health'in vizyonu, kanser uzmanlığını en büyük etkiyi yaratabileceği yer ve zamanda bir hastanın sağlık kararlarında erişilebilir kılmak. Bu işbirliği, erken tespiti artırma ve kanserle ilgili sağlık maliyetlerini azaltma yönündeki daha geniş bir çabanın parçası olacak. Color Health, daha önce Amerikan Kanser Derneği ile kapsamlı kanser bakımı sağlama konusunda ortaklık kurmuştu ve Beyaz Saray'ın Cancer Moonshot girişiminde sigortasız ve yetersiz sigortalı bireyler için evde ücretsiz kolorektal kanser taramaları sunma planıyla adından söz ettirmişti. Sonraki başlığımız Konami ve Avalanche, Resella NFT çözümü için ortaklık kurdu. Gelin içeriğine bakalım. Konami, ünlü bir oyun şirketi olarak blockchain platformu Avalanche ile Resella adında oyun sektörüne yönelik yeni bir NFT çözümü geliştirmek için ortaklık kurdu. Bu işbirliği, oyuncuların dijital varlıkları alıp satmaları ve takas etmeleri için kesintisiz ve güvenli bir deneyim yaratmayı amaçlıyor. Resella, NFT işlemlerinde şeffaflık, güvenlik ve verimliliği sağlamak için Avalanche'ın blockchain teknolojisini kullanarak oyun topluluğuna sağlam bir altyapı sunuyor. İki büyük oyuncuyu oyun ve blockchain endüstrilerinde bir araya getirdiği için bu ortaklık oldukça önemli. Metal Gear Solid ve Contra gibi ikonik serileriyle tanınan Konami, Resella'yı kullanıcılarına daha iyi bir oyun deneyimi sağlamak için kullanacak. Ölçeklenebilir ve merkeziyetsiz bir blockchain olan Avalanche ise NFT çözümünün teknik altyapısını sağlayacak. Bu işbirliği, dijital sahiplik ve varlık yönetimi konusunda özellikle oyun endüstrisinde yenilikleri ve benimsemeyi teşvik etmeyi hedefliyor. Resella NFT çözümü, oyunda güvenli ve şeffaf dijital varlık yönetimi için artan talebi karşılamak üzere tasarlandı. Blockchain teknolojisini kullanarak Resella oyunseverlerin dijital varlıkları üzerinde tam kontrol sahibi olmasını sağlıyor ve onların NFT alım, satım ve takasını güvenle gerçekleştirmelerine olanak tanıyor. Bu ortaklık, blockchain ve oyun sektörlerinin entegrasyonunda ileriye doğru atılmış önemli bir adım olup, hem oyuncular hem de geliştiriciler için yeni bir etkileşim ve para kazanma fırsatları sunuyor. Sıradaki konumuz Starlink Mini Uydu, taşınabilir ve uygun fiyatlı internet çözümü. Konunun detaylarına bakarsak, Starlink Mini Uydu, standart Starlink uydu anteninin daha küçük ve daha taşınabilir bir versiyonu olarak yakında piyasaya sürülecek. SpaceX CEO'su Elon Musk'a göre mini uydu, ana modelin yaklaşık yarı fiyatına mal olacak. Bu da uydu tabanlı internet bağlantısı arayanlar için daha uygun fiyatlı bir seçenek sunacak.
Cihaz, ultra taşınabilir olacak şekilde tasarlandı, kolayca bir sırt çantasına sığabiliyor ve sadece 5 dakikada kurulabiliyor. Starlink Mini uydu, 2.4 ve 5 GHz bantlarını destekleyen 8.2.11x ve 3.3 MIMO özelliklerine sahip yerleşik bir router içerecek. Bu da güvenli ve hızlı internet bağlantısı sağlayacak. Maksimum veri transfer hızı standart Starlink antenine göre daha düşük olmasına rağmen hala 100 Mbps kadar hız sunar ki bu hız birden fazla 4K video akışı, görüntülü aramalar ve dosya indirmeleri için yeterli olacaktır. Cihaz ayrıca doğrudan bağlantılar için bir Ethernet portuna sahip olacak. Musk, mini uyduyun önümüzdeki birkaç ay içinde seçili bölgelerde kullanılabileceğini doğruladı. Ancak yerler açıklanmadı. Starlink mini uydu, özellikle RV kullanıcıları ve denizciler gibi göçebe kullanıcılar için kompakt boyutu, düşük güç tüketimi ve doğrudan DC güç girişi desteği sayesinde oldukça caziptir. Ancak ilk lansman beklenenin üstündeki 599 dolarlık donanım maliyeti ve veri kotaları ile diğer kısıtlamaları içeren sınırlı mini roam veri planı nedeniyle biraz hayal kırıklığı yarattı. Bu sınırlamalara rağmen Starlink Mini uydu, mobil internet dünyasında heyecan verici bir gelişme olarak kalıyor ve güvenilir internet bağlantısı arayanlar için daha erişilebilir ve taşınabilir bir çözüm sunuyor. Son haberimiz PQShield, kuantum dayanıklı kriptografi için 37 milyon dolar yatırım aldı hakkında. Oxford merkezli güvenlik girişimi PQShield, kuantum sonrası kriptografik çözümlerini geliştirmek için Series B finansman turunda 37 milyon dolar yatırım aldı. Bu yatırım, Addition liderliğinde ve birkaç önde gelen firmanın katılımıyla yapıldı ve şirketin yetenek havuzunu genişletmek ve müşterilerle olan ortaklıkları güçlendirmek için kullanılacak. PQShield'in yenilikçi yaklaşımı, gelecekteki kuantum saldırılarına karşı dirençli yazılım ve donanım çözümleri yaratmaya odaklanıyor. Bu da dijital varlıklarını korumak isteyen organizasyonlar için cazip bir yatırım fırsatı sunuyor. Şirketin müşteri listesi arasında AMD, Microchip Technologies ve Collins Aerospace gibi sektör devlerinin yanı sıra Beyaz Saray, Avrupa Parlamentosu ve Dünya Ekonomik Forumu'na danışmanlık hizmetleri de bulunuyor. PQShield'in çözümleri 3 formatta geliyor. Donanıma entegre edilebilen bir çip üzerinde sistem, mobil ve sunucu uygulamaları için kriptografik SDK ve mesajlaşma hizmetlerini güvenceye almak için bir araç seti.
Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü'nün NIST önümüzdeki haftalarda kuantum sonrası kriptografik standartları açıklaması beklendiği için şirketin siber güvenliğe olan proaktif yaklaşımı özellikle önemli. Teknoloji ve bilgisayar bilimi ilerlemeye devam ettikçe kuantum sonrası kriptografinin benimsenmesi giderek daha kritik hale gelecek. Büyük şirketler kullanıcı verilerini hem yazılım hem de donanım katmanlarında korumak için daha sofistike şifrelemeler benimsemek zorunda kalacaklar. PQShield'in yenilikçi çözümleri ve bu alandaki uzmanlığı onu kuantum güvenliği pazarında bir lider olarak konumlandırıyor ve bu da teknoloji tedarik zinciri boyunca kuantum sonrası kriptografinin hızla benimsenmesini teşvik etmesi bekleniyor diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Kalın.